Çok çok anlam çıkar. Hello. Which which team?
Buyurun.
Günaydın.
Yani dışarıda bir ufak bir kaza.
Her şey var.
Bu dolu. on tır. kırk seneden beri seksen dörtten beri var.
Kaç yıldan beri var? bin dokuz yüz seksen dörtten beri eski eşyaları topluyorsunuz ve insanlara bir nevi nostalji yaşatıyorsunuz.
Tabii bin dokuz yüz seksen dörtten beri vardı. Çok. Ya tabii tabii yani burası seksen dörtten beri. Ya gerçi kaza geçirdim ben. Bastonla halen de yeni yeni iyileşiyor. Bahçeye komple yapıyordum ben.
elli katı daha çeşitli ürün var.
elli katı doluydu. Full artı full artı full artı.
Peki bunları nereden topluyorsunuz?
Dünyanın her yerinden topladım.
Dünyanın her yerinden.
Ağırlık Almanya. Doğma büyüme.
İsim alabilir miyiz?
Murat.
Murat Bey.
Sizi?
seksen dörtten beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet, buradayız. seksen üçte kesin dönüş yaptık. seksen dörtte buraya geldik. seksen beşten beri mekanı çalıştırıyoruz.
Şimdi bizler de seksenleri yaşadığımız için bizler için bunlar çok değerli.
Ay ne güzel işte. Çok şanslıyız tabii ki.
Çok değerli, çok şanslıyız bahsettiğiniz gibi.
Öyle.
Bu ürünlerin genelde çoğunluğu Almanya'dan.
Ya işte Almanya, Berlin. Berlin pazarı senede, senede bir kere çok büyük bir bit pazarı kuruluyor senede bir kere.
Berlin.
Orası çok çok bulacağı, her şeyi bulacağımız şey yani.
Her yıl gidiyorsunuz.
Her yıl gidiyorum.
Ailece mi tek başınıza mı?
Yok, tek başına gidiyorum. Ailem zaten Almanya'da canım.
Almanya'da yaşıyor. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Sevgili dostlar, Sarıyer Maden Mahallesi'ndeyiz.
Zirve restoranındayız.
Zirve Restoran. Murat Bey bize kapısını, gönlünü açtı. Bakın, her ne kadar alkole karşı olsak dahi hemen arka planda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü fotoğrafını güzel bir nostaljik parça bizler için Murat Bey açtı. Evet, eski teyipler, eski oyuncaklar, otomobiller, pikaplar, gördüğünüz gibi madenlere geldiğinizde salaş bir işletmede bunları bir nevi nostalji yaşamış olacaksınız, görmüş olacaksınız.
Ya da yüz tane falan üretildi onlar.
Şart. Dünyada yüz tane üretilmiş. Murat Bey kendisi Almanya'dan bit pazarından aldığını söylüyor. Rakslar biliyorsunuz, raks kasetler vardı, betalar, V H S'ler vardı. Videolar genelde sinema sonrası.
Fransa, biraz Amerika, oralara gittik, aldık geldik.
Murat Bey diyor ki biraz Fransa'dan, biraz da Amerika'dan topladık ve kaset çalarlar. Un Kapanı Müzikçiler Çarşısı'nda çok pozitif ve medyatik bir yüzü var ama diyor ki ben ekranlara, genelde videolara görüntü vermek istemiyorum. Bizler de saygıyla karşılıyoruz. Facebook'um olmadı diyor. E-Devlet'e girmiyorum diyor ama diyor ben diyor seksenleri burada hem yaşıyor hem de yaşatıyorum diyor. Her şey gönlünüzce olsun. İyi bakın kendinize. Sarıyer madenlerdeyiz. Sarıyer Doğa Sporları. Sevgili Hilmi Cevlekoğlu'nun etkinliğindeyiz. Sarıyer madenlerde toplandık. Sonrasında Havantepe'ye ve en son Rumeli Kavağı'na doğru uzanan bir gezi bizleri bekliyor. Bakalım bugün sevgili Hilmi Cevlekoğlu bizlere Sarıyer'de nereleri gezdirecek? Buradaki izlenimi, gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri zaten sizlerle paylaşmış olacağız.
Neresi? Güzel yakalamak istiyorsanız açı burası.
Dünya Doğa Sporları fotoğraf çekimi için bir araya geldi. Bizler de her zaman olduğu gibi anı ölümsüzleştirmiş olacağız. İstanbul'un yoğun trafiğinin olduğu tarihi yarımadada geziyoruz. Bu sefer Sarıyer'in tepesindeyiz.
Evet.
Madenler.
Farklı yerleri göreceğiz. Hep bildiğimiz yerler gibi geliyor ama farklı isimler görünce şaşırdım ben de. Çok ilginç olacağını düşündüm. Hilmi Bey'e de teşekkür ederiz. Bunca yıllık İstanbulluyuz. Bize bu fırsatı tanıdığı için.
Kamplardan, yürüyüşlerden tanışıyoruz. Bakın yüzdeki ifadeye bakar mısınız? <laughs> Hani biz bazen ne diyoruz? Bana mutluluğun resmini çizmek isterseniz buyurun size Berna Hoca.
Teşekkür ederim. Hava güzel. İnsanlar güzel. Daha ne olsun?
Pozitif
Pozitif başlayacağız. Pozitif devam edeceğiz. Pozitif bitireceğiz.
hayat gündür. O da bugünü güzel yaşayacağız.
O da bugündür. İnşallah. İnşallah.
İyi eğlenceler şimdiden. Arkadaşlar Hilmi Bey'in eşi Suzan Hanım'ı takdim edeyim sizlere. Efendim Hilmi Cevlekoğlu'nun açmış olduğu Sarıyer Doğa Sporları öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Yolu aydınlık olsun, ışık olsun.
İnşallah, inşallah. Kocaman bir aile olacağız inşallah.
Zaten grupların çoğu sizleri tanıyor. Aslında arkadaşlar Suzan Hanım en az beş altı yıllık benim arkadaşlığımız var.
Ha, on iki, evet, aynen. on iki yıldır da yürüyorum ben. Eski bir yürüyüşçü.
Aile yürüyor aslında. Aile bireyleri de yürüyor.
Evet, aynen. Aile,
Her grubun etkinliğine gidiyoruz ama dedik ki en sonunda kendimiz bir grup oluşturalım, beraber gezelim.
kesinlikle. Kocaman bir aile olarak tekrar devam edeceğiz. İnşallah nasip kısmet.
İki.
üç, dört, beş,
Çok güzel, çok güzel. Bak.
on bir, on iki, on üç, Nuran on dört.
on altı ve on yedi.
on yedi.
Kadro tamam. Taş fırın var, pide var, lahmacun var, ızgara şişleri var. Sarıyer Madenler'de Ozan Restoran. İşletme sahibi bizi güzel bir şekilde karşıladı. Tesisi gezebilirsiniz. Sarıyer Madenler'deyiz. Ozan Restoran'dayız. Restoran bu mevsimde hizmet vermiyor fakat tesis sorumlusu bize burayı gezebileceğimizi söyledi. Bulunduğumuz bölgede özellikle yaz mevsiminde kır düğünlerinin yapıldığı bilgisini paylaşalım. Bizler de gelmişken en azından İstanbul Boğazı'na çok hakim noktada olan bol oksijen teneffüs edebileceğimiz bir tesiste hem mola verdik hem de tesisle alakalı kısa bilgiler almış olduk.
Bir anadan dünyaya geliyor, dünyaya geliyordu. Görünce dünyaya gönül yetimli, görünce dünyaya gönül yetimli.
Var biraz on beş sene. yirmi beş sene oldu telefon kullanmıyorum.
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi merak edip hiçbirini sormuyor.
elli değil bak seksen bir. O onun bir ara. Şey, tabii. Kaç yaşında?
Niyet ediyorum olması için nelere niyet ediyorum?
Şu abinin şeyini trolleyeyim.
Son olarak
Bak bak.
Ha işte bak orayı.
Sarıyer Doğa Spor.
Merhaba, merhaba.
Geri dönüyoruz değil mi şimdi?
Yok.
Aynen biliyorum ben. Hatırlıyorum geri dönüldüğünü.
Kadir, Sarıyer Doğa Sporları.
Sarıyer Doğa Sporları.
Hilmi Cevlekoğlu yeni bir grup açtı. Hayırlı olsun diyelim.
Hilmi Cevlekoğlu.
Kadir, Sarıyer Doğa Sporları zaten biz tanıyoruz. Destek amacıyla bugün geldiniz.
Hı hı.
Grupla alakalı kısa bir değerlendirme yapmış olsanız ne söylemek istersiniz?
Şimdi çok klasik bir laftır. Her katıldığımız şeyde herkes çok güzeldi, şuydu buydu falan derler. Bugün gerçekten güzel.
Hava şahane.
Hava şahane, ortam güzel ve birçok e, yürüyüşe katıldım. Hiç buraya gelmemiş. İlk kez geldim ben buraya. Ve çok beğendim burayı.
Oksijen on numara.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yazdan kalma bir gün.
Kesinlikle.
Mükemmel bir güneş.
Aha.
Güneş içimizi ısıttı.
Evet.
Doğru Kavak'a gidiyoruz.
Tamam. <laughs> Tamam.
Buyurun.
Ben de kendimi çekiyorum değil mi o arada?
Yarısı kadar var.
Ben de kendimi çekiyorum değil mi o arada?
Evet evet evet.
Evet. Neyse bitirme geldik.
Ya bu şeyde Erbil'de işe yaramadıysa yaradı diyor ama.
Ya evet, geçen okudular.
Ha sen. Bak bir şekerli mi acaba?
Anne gel gelmişken şu Telli Baba'da çekilelim.
Silahane var.
İstanbul'da en çok ziyaret edilen yerler arasında Yahya Efendi var, Yuşa Hazretleri var, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri var, Eyüp Sultan Hazretleri var, Sarıyer'de de Telli Baba var. Evet dostlar, Sarıyer doğa sporları Bugün baştan başa Sarıyer'i geziyoruz. Telli Baba birçok insanın maneviyatının gerçekleştirmek için geldiği, adakların adandığı. Hani ne diyoruz? Yüzü gözü hürmetine. Biraz maneviyatı kuvvetli olanlar Yuşa Hazretlerine, Telli Baba ve Eyüp Sultan Hazretlerine gidiyor. Bizler de bugün yol güzergahımızda olan Telli Baba'yı ziyaret edelim dedik ve Sarıyer Doğa Sporları'nın etkinliğine devam etmeye karar verdik.
Bir şekilde saray kadınlarına söyleyince saray kadınları da
Yanıma alsaydım.